Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi yirmi altı Ekim haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta Terazi burcunda yeni ay doğacak. Hemen hafta başından itibaren yeni ay enerjilerini hissetmeye başlayacağız. Salı günü öğle saatlerinde yirmi sekiz derece Terazi burcundaki yeni ay sizin altıncı evinizde doğacak. Bu yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Şimdi bu dönemde günlük hayatınızın detaylarına, iş, çalışma koşullarınıza, genel sağlığınıza odaklandığınız, belki yeni düzenlemeler yaptığınız, yeni kararlar aldığınız bir dönemdesiniz. Yönetici gezegeniniz Venüs de Terazi burcunda. Dolayısıyla e, bu alanlarda aslında size güzel destekler verebilir, yardımlar verebilir. Merkür ve Mars hafta başından itibaren Akrep burcunda birlikte hareket edecekler. İlişki dinamikleriniz çok hareketli. Bu dönemde eşinizle, partnerinizle veya ortaklı işlerinizde, işbirliklerinizde daha fazla enerji var. Zaman zaman karşınızdaki kişiyle, eşinizle ya da partnerinizle e, herhangi bir konuda tartışmanız e, mümkün. Biraz karşınızdaki kişi daha agresif olabilir, daha kontrolcü olabilir, daha sert olabilir bu dönemde. Tabii ki bu enerjinin iyi yönde kullanımı işbirlikleri adına sizi destekliyor. Ama birazcık zaman zaman ilişkilerde zorlanmalar da hissedebilirsiniz. Özellikle hafta ortası Ay da Akrep Burcu'na geçecek. Dolayısıyla birlikte yapılacak faaliyetler, karşınızdaki kişi, eşinizle ilgili konular, bazı anlaşmalar, sözleşmeler ya da hizmet aldığınız kişi ve kurumlarla yapacağınız bağlantılar da yine hafta ortasında gündemde olabilir. Merkür'ün ve Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter ve Balık Burcu'ndaki Satürn'le de olumlu bir teması var. Bir su üçgeni oluşturuyorlar gökyüzüne. Bunu da destekleyici olarak görebiliriz aslında. Daha bir hafta ortasına itibaren dengede olmanız, özellikle eşinizden beklediğiniz destekleri almanız, gereken alanlarda yardımlaşmaların öne çıkması, işbirlikleri alanında özellikle ortaklaşa bazı adımlar atmanız mümkün olabilir. Bu etkileri daha verimli bir şekilde hissedebilirsiniz. Cuma gününden itibaren Ay Yay burcuna geçecek. E, haftanın son günleri biraz para konuları, finans işleri, muhasebe işleri, belki Cuma günü biraz banka işleriniz olabilir. Alışverişler, ödemeler, faturalar, biraz bunlar e, gündeminizde daha fazla yer alacak gibi görünüyor. Güneş Akrep burcuna geçecek ayın yirmi üçünden itibaren ve Güneş Plüto karesi var. yirmi dört yirmi beş Ekim'de bunu hissedebilirsiniz. Bu biraz tabii ki gerek üstlerle ilişkilerinizde, hayatınızdaki otorite figürleriyle ilgili konularda veya bu yani eş ya da ortaklı işiniz ya da bir resmi işiniz, anlaşmanız, sözleşmeniz olabilir.
Biraz hani bu alanlarda bir baskı hissetmeniz ya da e, bazı dönüşümler içerisinde olmanız mümkün olabilir. E, güçlü destekler de alabilirsiniz tabii ki. İhtiyaç e, hissettiğiniz noktalarda otorite figürlerinden, güçlü kişilerden daha fazla destek alabileceğiniz de bir gökyüzü var. Bunu da olumlu bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.